Ay bir sarıldım. Bir öptüm. Bir kokladım.
Gözlerimin haline bir bak, gölgemde gizli bir korkak. Yolun sonunu belki de göremem. Kurtar hadi kendini benden, ayağa kalk.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden.
And I've been quiet for too long. I've been quiet for too long.
Bu çok tipsizmiş.
Bu da Rus haberi. İzleyelim. Güzel akım.
Güzel akım.
CEKÜ'nün bir daha olmasını ister misin?
Ötesi parlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada.
Kanka, videomu bay bay der misin?
Hepinizi öpüyorum Cem. Hepinizi öpüyorum. Cemre'nin kanalına destek olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın.
गोरी तू बड़ा शर्माती है, तुझको शर्म क्यों आती है? कातिल तेरी निगाहें है, तू काट कलेजा ले जाती है। तुझ में नशा है, तू बिल्कुल अफीम है। धीमे धीमे।
Yazıyorlar ki CEKÜ der misin? Ne demek bu? Ben anlamıyorum böyle şeyleri. Kötü bir şey mi? Vallahi anlamıyorum.
Yok abla deme. Hiç bahsetme. Vallahi boş ver. Okuma onları.
Niye kötü anlamda mı söylüyorlar?
Yok kötü kötü değil, iyi de değil. Boş ver abla, hiç
Neyse boş ver, tamam.
Joan ailesini seviyor musun Ceren? Cirin.
Seviyorum. Yani bu bir kişi için değil. Genel olarak seviyorum yani. Çünkü emek veriyorlar. <laughs> Tamam.
Tamam, kabul ettik.
Şimdi yaysı öyle bir sorular soralım ki lütfen.
Zavallı insanoğlu. Mutluluk diye bir şey yok. Kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Bedeninde değil.
Ceren 4 milyon olmuş yorumların.
6 milyona.
Bence de 6 milyona gider bu.
Siz iyi ki varsınız.
Kanka ne yapıyorsun?
Müziğe bakacağım kız.
Ya abi sana hediye atayım mı? Çekil sonsuz. Ama öyle şeyler, öyle isimler yapmayalım.
Ben de bir prensesim.
Sen prenses değilsin, gönlümün kraliçesisin.
Hiç dinlemedim. Bunda küfür varsa yalnız yayınımız banlanır. İnşallah yoktur.
Bu gönül senden sonra hiç kimseyi sevmesin.
Eskiye dalıyor gözüm, dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün, sanki döndün hayattasın. Eskiye dalıyor.
Düşün ki güneşsin ufkumda, düşün ki saçların omzumda. Ben çölde, sense yağmuru, eririm altında. Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım.
Telefon etme, arama, çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda, ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken, seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma, uzamış.
O değil de şöyle bakıyorum, sanki böyle seni anan benim için doğru mu gibi duruyorsun ama hadi hayırlısı.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara.
Ya benim sevgilim yok diye ne bu çile ne?
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Bunun için canımı bile veririm.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana, arıyorum hep cinayet.
Dur bakma bana öyle, içime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Aleni aleni yat.